Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğer maç yapacağız.
Yani Alacağım
İlk defa bu videoda zaten iki videom atamıyordum arkadaşlar video.
Türkiye'si Bundan Türkiye'si daha. Bunu da tekrar yapayım değil mi?
Benden şey istiyordular.
Olursa.
Değişik bir şey istiyordular, atamıyordum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tanıtım sözleşme yenilemek istiyorum. Burada arkadaşlar
Yarından Hadi ya.
ama bana
Ne dedim vallahi bekleyemedim.
gerek çıkabilir.
Vallahi bekleyemedim. Ha.
Aa, arkadaşlar bana bu çıkmış.
Nerede bir şey çayı devam devam.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Babam bekliyorsun değil mi bu?
Bana bu nerede?
Sabahtan erkenden
Kostüm varmış arkadaşlar.
erkenden girerim yola.
FV oynatabilirim.
Şeyi alırım. O camiyi alacağımı hepsi oraya alırım. Ben her eve aldığım yeri ama gezmeyen olur.
Karizma. Gümüş top var mı?
Araba buna sefer alacak.
Ha.
Mazotunu oraya bıraktım. Mazotunu oraya bıraktım.
Güzel, hayatta vermem. Açıyoruz arkadaşlar şimdi.
Efendim. Nerede kaybettim oğlakları arıyorum.
Gelişim
Buldum geldim.
neydi? Ama siyah topu set.
Üstümüz üstümü değişti, üstümü bıraktım.
Gümüş nereden çıktı?
Ne dedim?
Gümüş nereden çıktı be?
O çöpleri buldum da bir tane daha kayıp Burada
Burada FV'de gümüş vardı. Arkadaşlar gümüş var mıydı? Bak gümüş yok.
Sen beni götürmeye bekliyorsun. 3 tane para bekliyorum. Tamam. Tamam şimdi ben de geliyorum şimdi.
Arkadaşlar gümüş olmadığı halde bana gümüş geldi. Yanlış. Yanlış. İtiraz ediyorum. Yanlışlık oldu herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaşlar bunu şimdi nereden çıkarttı diye birileri varsa oynayıp alsınlar, bedavaya alsınlar. Buna da katılıyorum. Ve 725.000 GB. Arkadaşlar değil benim yani her gün ben buradan 2-3 tane kazanabiliyorum. Bu arada sesim geliyor mu? Biraz kısık sesle söylüyorum arkadaşlar. Ben de
Ya bu mallar nereye gidiyor?
tabii.
Gidiyorum. Abi benim malları yükleri getirdin mi? Arabaya gidiyorum. Ha, babacığım götürü mü getiriyorsun? Geldim bak mallar geldi o da. Ya götürdüm sakın yakın dinlendim ya bak kardeşini de sakın malları Ya
Aa, Barcelona, ay Barcelona geldi.
Manyak gidip hiç tutacaklar oğlum ya. Ben 40 yaşını attım bu kadar bilmem buraları. Allah razı olsun senden ya. Ha bu motoru da götürdün ya ya.
Başka aşağıda daha nasıl?
Burada yağmur tamam. Haydi yağmur hava devam et.
Değil mi? Abi iki üç gün yapın hava açacak belki de.
Arkadaşlar ekran kaydetmiyor.
Mecbur gelsin. Mecbur gibi yola gidiyorsunuz. Şimdi buraya geliyorsunuz.
Arkadaşlar deplasman olmam için onların deplasmanda deplasmandayız.
Misafiriniz olursunuz. Cumartesi, pazar gidiyorsunuz. 2 yolda gidiyorsunuz.
Bizim deplasman olmamız.
Nereye niye? Nereye?
Bilemem ya. Ben gideyim.
İyi kardeşim, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok çok sağ ol.
Olsun arkadaşlar, ben durduruyordum adamı.
Allah yolunu açık etsin. Aman kardeşim.